Meher, bu çok güzel görünüyor.
Hmm. Hmm. Gerçekten güzel. Ama yenge, fiyatı çok yüksek. Anneme bazen inanamıyorum. Bazen diyor ki Meher, yeterince kıyafetim var. Ertesi gün gidip pahalı kıyafetler alıyor.
Ben onu bilmem. Bunlar gerçekten harika.
Bittu'nun düğünü için almış olmalı.
Annem eve gelince aramızda büyük bir kavga çıkacak.
Kasları bunun için mi yapıyordun? <laughs>
Gülecek bir şey yok yenge. Evlenen benim ama bak annem gidip kime en pahalı kıyafetleri alıyor.
Hey, üzülmene hiç gerek yok. Al, bunu giy.
Hiç adil değilsin anne. Ona pahalı kıyafetler alıyorsun ama gelinine hiçbir şey almıyorsun.
Sen bu halinle evlenecek birini bulduğuna şükret. Hayatında bir rupi bile kazanamadın. Karısı için elbise istiyormuş.
Buyurun bayan, siparişiniz.
<laughs> Ne kadar?
Neden bu kadar çok sipariş verdin?
Bu hepimize.
Ama neyi kutluyoruz?
Bugün Yuvi senin adını yazmayı öğrendi. Onu kutluyoruz.
Öyle mi? E, Bittu mu yazıyor, Balcit mi?
Aptal. <laughs>
Aman tanrım, on iki bin rupilik sipariş vermiş.
Restoran mı, beş yıldızlı otel mi? Rana, fişi kontrol et.
on üç artı beş. Hadi on üç artı beş. Hah. Toplama bile yapamıyorsunuz. Fişi kontrol edecekmiş. Aptallar. Gözlerinizi ovuşturun da bir daha bakın. on iki bin rupi değil, bin iki yüz rupi. Alın, düzgün bakın.
Ee, şey biz de öyle demiştik.
Evet, bize toplama işlemi soruyor.
Hey Lori, buraya gelmene ne gerek vardı? Manav beni restoranın telefonundan arardı. Ne var?
Telefonun...
Şşşt. Oh.
Abla, bunu Manav abi gönderdi.
Hmm.
Abla, iyi geceler.
İyi geceler Lori. <laughs> Yarın motosikletimi alıyorum. <laughs> Hmm.
Bakın Pram bez takıyor.
Evet Nick, hala küçük bir bebek gibi bez takıyor. Annen tuvaleti kullanmayı öğretmedi mi sana?
Bundan sonra senin adın Bezli Pram.
Bezli Pram, Bezli Pram, Bezli Pram, Bezli Pram, Bezli Pram,
Bezli Pram, Bezli Pram, Bezli Pram, Bezli Pram, Bezli Pram, Bezli Pram,
Bezli Pram.
Ne oluyor burada? Neden onunla uğraşıyorsunuz? Hadi hemen sınıfınıza gidin. Hadi. Pram oğlum. Pram, Pram. Pram, gel sana çikolata vereceğim canım.
Baba, Pram ağlıyor baba.
Şuna bakın. Manav Sharma. Gerçekten zeki ve parlak bir genç. Onu bizimle çalışan gençler arasında görmek istiyorum.
Evet, harika bir çocuk. Konuştuğunda gönlünüzü, çalıştığındaysa altın madalyalar kazanıyor.
Evet öyle.
Aa, Bay Gil, sizinle tanışmayı isteyen biri var. Kendisi Atari köyünün muhtarı.
Efendim, sizi arıyorlar.
Sana kaç defa söyledim. Parti toplantılarında beni rahatsız etme.
Üzgünüm ama Pram'ın okulundan önemli olduğunu söylediler.
Alo.
Bayım, oğlunuz Pram banyoda kilitli kaldı.
Baba. Baba.
Hay aksi. Üzgünüm.
Acele edin.
Bayım deniyorum ama içeriden kilitlenmiş.
Baba.
Hadi. Hadi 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 hadi.
Baba, lütfen gel, Pram ağlıyor. Baba. Baba.
Pram, baban yolda geliyor canım. Duyuyor musun beni?
Pram! Pram!
Geldiğiniz iyi oldu Bay Gil. Pram içeride kaldı.
Çekil. Pram yavrum.
Baba.
Pram yavrum, aç kapıyı. Baban burada. Pram!
Baba.
Ne oldu?
Baba, bez takmak istemiyorum.
Tamam oğlum. Bundan sonra bez takmayacaksın. Tamam, hadi bakalım. Gidiyoruz.
Baba, lütfen Pram'ın annesinin geri gelmesi için dua et.
Sarab, neden anlamıyorsun? Pram'ın bir anneye ihtiyacı var.
Baba, Pram da anne istiyor.
Pram'ın annesi nerede?
Pram'ın annesi yok anne.
Baba, lütfen Pram'ın annesinin geri gelmesi için dua et.
Sarab, neden anlamıyorsun? Pram'ın bir anneye ihtiyacı var.
Baba, Pram da anne istiyor.
Ne oldu Sarab? Her şey yolunda mı?
Hayır Tarkaş. Ama yoluna sokacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.